Herkese merhabalar canlar. Kısa bir tatil kaçamağı yaptık karı koca olarak. Şimdi istikametimiz Botanik Göl Evleri. Bakalım, ilk defa gidiyoruz ama yol üzerinde birkaç yere daha uğradık. Şu an göl başındayız. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir manzarası var. Burada biraz pinekledik. Biraz yorulmadık ama hani keyfi bir yolculuk olduğu için durarak gitmek daha eğlenceli. Şimdi burada durduk. Buradan sonraki istikametimiz Yazılıkaya Kanyonu. Daha doğrusu Yazılıkaya Tabiat Parkı. Orada da birazcık dolaşacağız. Vakit öldüreceğiz. Akşamüstü gibi planımız da otele varmak. İnşallah keyif alacağımız güzel bir tatil olur. Haydi devam. Tekrar merhaba canlar. <laughs> Yazılıkaya Kanyonu gezimiz maalesef elimizde patladı. Kanyona 1 kilometre kala bir tabela gördük. Bir yazı asmışlar. Kanyon bu mevsimde geçici olarak kapalıdır diye. Kanyona gelmek için de nereden baksanız bir 40 dakikalık yol gelmiş olduk. Tekrar şimdi o 40 dakikalık yolu geri dönüyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi yavaştan otele doğru geçeceğiz. Botanik Göl Evlerine. Otelin civarındaki yerlerde biraz turlayacağız. Yarın da nasipse planımız otelden çıktıktan sonra Kovada Gölü'ne gitmek. Orada biraz yürüyüş yapmak. Şimdilik böyle yol üzeri şöyle güzel göl manzaralı bir yerden sizlere selam. Bu seyahat için kendime bir şoför tuttum. <laughs> Şimdi işin gücün yoksa <laughs> 30 dakikalık yolu geri git. Hadi bakalım.
Ya.
Yani yanlış anlamasınlar da şu yetkili arkadaşlar. Yani o Yazılıkaya Kanyonu'nun kapalı olduğunu bundan böyle bir 15-20 kilometre geriye asamaz mıydınız ya? Hani yolda düz bir yol değil. Döne döne gittik. Neyse, onda da vardır bir hayır. Güya tatil dedik, dinlenecektik. <laughs>
Meliklere geldik.
Meliklere geldik yani. <laughs> Böyle. Tekrar merhabalar. Güzel bir yolculuğun ardından botanik görevlerine ulaştık. Sessiz, sakin, böyle temiz bir yerde gözüküyor. Doğası, manzarası falan da çok güzel. Bakalım inşallah 2 gün buradan memnun kalırız. Öyle. Şimdilik ilk izlenimler güzel. Mekan güzel, keyifli. Bir odaya yerleşelim. Ondan sonra yine görüşürüz. Restoranda kısa bir süre geçirdik. Bir şeyler yiyip içtik. Şimdi yavaştan odamıza doğru geçiyoruz. Oda gayet güzel. Odaların bence hepsi güzel. Hadi size odayı gezdireyim. Burası balkonumuz. Odaya yerleştik. Biraz da dinlendik. Şimdi kısa bir bisiklet turu yapalım dedik. Karşıda çok güzel bir göl var. Çok da güzel manzara var. Hadi bakalım. Devam. Bisikletlerimizi almak için resepsiyona doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hadi bakalım, bu turun sonu inşallah <laughs> tekrar bisikletleri aldığımız yerde biter. Bisiklet turumuza devam ediyoruz. Hem manzarası çok güzel. Gerçekten hem de bisiklet sürdüğümüz yollar çok güzel. Özden göklere.
Efendim Teletabi.
Nasıldı bisiklet turu?
Vallahi harika. Kondisyon 10 numara.
Yolu 2 dakikada inip <laughs> 20 dakikada çıktık. Yine hanımcılık kazandı. Hanımın da bisikletini biz taşıdığımız için onu da belirteyim artı parantez. <laughs> Yani şu manzaraya doğru bisiklet sürmek çok keyifli. Şimdi bir bisiklet sürdük, spor yaptık, acıktık. Bir 5-10 dakika dinlenip ondan sonra yemeğe. Restoranda gerçekten yemekler çok lezzetli. Zaten bizim gibi kalmalı misafirler de var yemek yiyen. Onun dışında civar yerlerden de sadece yemek yemek için restorana gelenler de var. Fiyatları da gayet iyi ve porsiyonları acayip doyurucu. Hani böyle buraya geldiğinizde ya porsiyon doyurmaz mı bizi falan gibi bir algınız olmasın. Şimdi şömineyi yakmaya çalışacağım. Akşam bir de demlikte bir çay sipariş edeceğiz. Akşamı nasıl göreceğiz. Şimdilik günü kapatıyoruz. Hadi bakalım. Merhaba, gene biz. Şimdi biraz dinlendik. Restorana doğru gidiyoruz. Bakalım orada böyle bir bardak en azından bir çay içeriz. Sağa sola bakarız. İki insan görelim. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Takip et.
Herkese iyi akşamlar canlar. Birinci günü burada kapatıyoruz yavaş yavaş. Yatmadan önce de bir video ile kapatayım istedim bugünü. İlk gün izlenimlerim için gerçekten çok memnun kaldık buradan. Özellikle birinci önceliğimiz temizlik. Çok temiz bir tesis. Gerçekten çok temiz. İkincisi çalışanları çok güler yüzlü. Hiçbir şekilde bir isteğinizi geri çevirmiyorlar. Ellerinden geldikçe yardımcı oluyorlar. Yemekleri mükemmel. Onun dışında manzarası çok güzel. Yani hangi odada kalırsanız kalın mutlaka mükemmel bir göl manzaranız oluyor. Şu an tabii karanlık olduğu için gözükmüyor ama gün batana kadar harika bir manzaraya sahip oluyorsunuz. Onun dışında odaları çok güzel. Tavsiyemdir. Şömineli oda ve şöminesiz oda diye ayrımı var. Şömineli almanız mükemmel, ısınıyor içerisi. Kapıya da odun bırakıyorlar. Şömine mis gibi sabaha kadar yanıyor. Şimdilik bu kadar. Günü kapatıyoruz canlar. Sorunuz varsa <laughs> aşağıdan sorun, cevaplayayım. Birçok şey var aklımda ama çok da bunaltmak istemiyorum. Şimdilik görüşürüz. İyi akşamlar.
İkinci güne uyandık. Çok güzel uyuduk. Bak ispatı burada. Yüzünde güller açıyor. Şimdi kahvaltıya doğru gidiyoruz. Aslında odaya da kahvaltı isteyebiliyormuşuz ama biz o konuda biraz geç kaldık. Bir de balkon bence soğuk. Hava da soğuk. En iyisi restoranda yiyelim. Sabah sabah manzaramız çok güzel. İnanmazsan bak. Şimdi istikamet restoran. Günaydın. Kovada Gölü'ne gidiyoruz canlar. Dünkü Yazılı Kanyon faciasından sonra inşallah burası açıktır. Gerçi karşıdan bayağı gelen var ama
Evet.
bakalım biraz yürüyüş yapıp
Kaybolacağız.
oksijen çekeceğiz.